<coughs> Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, size alan ilk videomda alan genişletmeleri yani Duiki Tenkai'yi ay, eee, ay dilim dönmüyor. Eee, öğretiyorum. Duiki Tenkai'leri. Eğer hiç Jujutsu Kaisen izlemediyseniz ve Duiki Tenkai yani alan genişletmeyi daha önce bir yerde gördüyseniz bu videoyu kesinlikle izlemeniz lazım. Kesinlikle önemli bir video. Ee, size tabi bir kere kendi Duiki Tenkai'mi göstereceğim. Yani alan genişletmemi. Kendim yaptım. Özelliklerini bu videoda söyleyeceğim. Yani buna benzer videolarda. Bu videoda e, bütün hepsini toplayamadım. Yani bütün Duiki Tenkai yani alan genişletme kullanıcılarını bulamadım. Ama bulduklarımı size söyleyeceğim. Ee, birinci sırada yani güç sıralamasına göre gidiyoruz. Ee, birinci sırada arkadaşlar şey var. Gojo Satoru. Ee, alan genişletmesinin ismi Sonsuz Boşluk. Ee, eğer sonsuz boşluğa yakalanırsanız yani bir Naruto, yani nasıl desem Naruto karakteri değilseniz veya Kakashi değilseniz sonsuz boşluktan kurtulamazsınız. Niye? Sonsuz boşlukta hareket edemezsiniz arkadaşlar. Ama sonsuz boşlukta hareket etmenin bir yolu var. Bunu da ben buldum. Arkadaşlar hiç Naruto izlediyseniz ve Jujutsu Kaisen de izlediyseniz nasıl desem biliyorsunuzdur. Kakashi böyle nasıl desem odunlara dönüşebiliyordu. Odunla yer değiştiriyordu direkt. Ağacın gövdesiyle. Sonra bunu yapıyordu. Kurtuluyordu her yerden. Böyle tuzaklardan falan kurtulabiliyordu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Ee, ve bunu böyle teknikle falan yapılmıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bu şeyle yapılıyor. Neydi onun ismi? Ee, zihin gücüyle yapılıyor. Ve sonsuz boşluğun içinde zihnini çalıştırabiliyorsun. Yani Kakashi isterse eğer yakında bir ağaç varsa o ağaçla yer değiştirebilir ve Duiki Tenkai'den kaçabilir. Yani alan genişletmeden kaçabilir. Ve bunu kütükle yer değiştirebilen veya bir taşla yer değiştirebilen herkes yapabilir arkadaşlar. Yani çok kolay bir şey aslında sonsuz boşluktan kaçmak. Neyse, yani ikinci kullanıcımız Mahito. Soy ismini bilmiyorum. Sadece Mahito olduğunu biliyorum. Ee, onun Duiki Tenkai'ni de şu an ekranda görüyorsunuz. Tabi Gojo, Gojo'nun Duiki Tenkai'ni de gördünüz zaten. Ee, Mahito'nun Duiki Tenkai'yi nasıl yapıyor bilmiyorum ama ruhuna şekil verdiğini söylüyordu hep. Kendi ruhuma şekil verebiliyordum diyordu. Ağzından el çıkararak yapıyor Duiki Tenkai'yi. Çok değişik, bilmiyorum. Neyse. Ee, Mahito'nun Duiki Tenkai'yi nasıl bir şeydi? Ne yapıyordu ki onun Duiki Tenkai'ında? Unuttum. Alan genişletmesi nasıl bir şeydi ya? Ha, hatırladım. Eller çıkıyordu böyle, bir sürü Mahito'nun ellerinden çıkıyordu. Böyle arka arkaya kapanıyordu. Eğer o ellerden bir tanesine sıkışırsanız tahtalı köy. Mahito sizi öldüresiye her şeyi yapıyordu. Neyse. Ee, sonraki kullanıcımız şey kimmiş? Bakayım bir dakika arkadaşlar, unuttum. He, Jogo. İsmi Jogo arkadaşlar. Ee, on Duiki Tenkai'ni da görüyorsunuz. Yani alan genişletme diyeyim ya. Siz anla, e, yeni başlayanlar anlamayabiliyor arkadaşlar. Alan genişletmesini de ekranda görüyorsunuz. Çok değişik yani, böyle tanımlayamadım alan genişletmeyi. Çok değişik bir şey yapıyor. Bir gün alan genişletmeleri denediğim bir video çekeceğim arkadaşlar. Orada kendi alan genişletmemi de göstereceğim. Kendi oluşturduğum. Ee, alan genişletmemin özelliklerini de o videoda söyleyeceğim. Neyse. Ee, sonraki alan genişletme. Ha, Jogo'nun alan genişletmesinde de volkanik bir yere gidiyoruz. Ve bir kaya, bir kaya sizi öldürmek için size doğru yaklaşıyor. Bakın Gojo'ya olmuştu. Ama Gojo o kayayı sadece parmağıyla dokunarak yok etmişti. Neyse, son Duiki Tenkai'miz. O kişi de şey yok, son değil. Bir kişi daha var. O kişi de e, Sukuna arkadaşlar. Zaten son kullanıcılardan bir tanesi. E, Sukuna, Ryomen Sukuna, evet. Ha, bu arada Jogo'nun da soy ismi yokmuş. Yeni fark ettim. Neyse, Ryomen Sukuna. Onun Duiki Tenkai'ni de şu anda ekranda görüyorsunuz. Onunki de değişik aslında Duiki Tenkai'yi. Ee, onun Duiki Tenkai'inde şeytani bir şeyler falan diyor. Ya da kesiş diyor. Onun iki tane Duiki Tenkai'yi var sanırım. Şeytani kesiş. Bir de şey, neydi onun ismi arkadaşlar?
Hmm, bir de normal kesiş mi öyle bir şey diyor. Adamı kaça bölüyor? beş parçaya falan bölebiliyor. Neyse, son Ruiki Tenkai kullanıcımız e, Yuji Itadori ya da yok ya arkadaşlar, buna shorts videosu yaptım bir tane. E, bu videoyu yaptıktan hemen sonra o shorts videosunu da yayınlayacağım. Yani o videomda görün çünkü Yuji'nin Ruiki Tenkai'ni hiç çalışmadım. Unuttum onu. Yeni aklıma geldi. Fotoğrafını falan da yeni ayarlayacağım. Ona gidin. Shorts videomda göstereceğim onun Ruiki Tenkai'nin nasıl bir şey olduğunu. Neyse. Ee, görüşürüz. Bu videoda diyebileceğim başka bir şey yok. Ee, bye bye.